Bu metnin anlam akışının sağlanması için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? Bakalım, demek ki anlam akışında bir bozukluk var. bir. Geçen sene bir grup gökbilimci bir robot teleskop aracılığıyla elde ettikleri verileri incelemeye e, yetişemeyince amatör gökbilimcilerin yardımına başvurmaya karar vermiş. iki. Bunun için Gökada Hayvanat Bahçesi projesini başlatmışlar. üç. Bu sırada projeye, e, projeye katılanlardan e, Henway, Henven Arkel adlı bir öğretmen fotoğrafların birinde çok ilginç bir gök cismi fark etmiş. Şimdi bakın, bir proje başlatmışlar. Başlattıkları sırada bunun olması çok saçma. Demek ki üç düşüncenin akışını bozuyor. Hemen dörde bakalım. Bu projeye katılan amatörler gökbilimcilerin teleskopla elde edilen görüntüleri sınıflandırmalarına yardım etmiş. Bakın, o zaman ikiden sonra dört gelecek. E, sınıflandırmalarına yardım etmiş dedik. Ardından bu sırada, yani e, sınıflandırma yapılırken bu sırada projeye katılanlardan Henven e, Arkel adlı bir öğretmen fotoğrafların birinde çok ilginç bir gök cismi fark etmiş dedi. Demek ki ben üç ve dördü yer değiştirirsem anlatımın akışını tekrar sağlamış oluyorum. Cevap Denizli. Bu tarz sorularda deneme yanılma yolu e, en iyi yoldur diyebiliriz arkadaşlar. Deneyerek sonuca kolayca ulaşabiliriz. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi metnin anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Bakalım. Yani farklı bir e, yönüyle ilgileniyor konunun veya bambaşka bir şey anlatıyor. bir. Balıklar suda yaşayan ve solungaçları ile solunum yapan, çoğunun vücudu pullu, genellikle yumurta ile üreyen omurgalı hayvanlardır. iki. Tatlı su balıkları ve tuzlu su balıkları olarak iki gruba ayrılmaktadır. üç. Bulunmuş olan en eski balık fosilleri beş yüz milyon, milyon yaşındadır. Ne alakası var dediğim bir cümle oldu. Cevap üç gibi duruyor. dört. Balıkların bazıları tatlı suda yumurtadan çıkarak nehirler üzerinden denize ulaştıkları zaman vücutlarında ani olarak bir değişim gerçekleşir ve tuzlu su balıkları metabolizmasına geçiş yapar. Bakın, birde, ikide, üçte hep aynı konu var. Tatlı su balıkları, tuzlu su balıkları falan. Ama üçte ne var? Ee, bulunan en eski balık fosili diyor. Dolayısıyla ne alaka dediğimiz cümle üç numaralı cümle. Yani metnin anlam bütünlüğünü bozuyor. Dolayısıyla cevap C. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Yani konunun değiştiği paragraf hangisi? Yani konunun değişmeye başladığı cümle hangisi? Bunu soruyor. Bakalım. bir. Doğal çevre, doğal etki ve güçlerin oluşturduğu insan müdahalesine maruz kalmamış veya böyle bir müdahalenin henüz değiştiremediği Tüm e, doğal varlıkları ifade eder. Doğal çevrenin tanımını verdi. Yaygın olarak ise doğal çevre yine detaylandırıyor. Yeryüzünde veya onun bazı bölgelerinde doğal olarak bulunan tüm canlı ve cansız varlıkları içine alan yalın ortam olarak da gösterilebilir. Yine tanımını verdi. üç. Doğal çevre kavramının kapsadığı bazı bileşenler vardır. Bakın üçten itibaren artık bu bileşenleri anlatmaya başlıyor. dört. Bitkiler alemi, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, kayaçlar, atmosfer ve bunların sınırları içinde meydana gelen doğal olguları içeren, kitlesel insan etkisinin olmadığı doğal sistemler olarak işlev gören tüm ekolojik birimler bu bileşenlerdendir. Güzel. Bu bileşenler, beşe devam ediyorum. Bu bileşenler birbiriyle uyum içinde varlıklarını devam ettirir. Bakın üçten itibaren artık e, bileşenlere geçti. Dolayısıyla üçüncü cümleyle yeni bir paragraf, ikinci paragraf başlayabilir. Dolayısıyla cevap Bursa. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bakalım. bir. Yapılan bir araştırmada uzmanlar kedilerin kapalı kutularda ve diğer kapalı mekanlarda gizlenmesinin nedenlerini belirlemiş durumda. Kedilerin kutularda gizlenmesi stresle baş edebilmenin bir yoludur. iki. Bilim insanları bu sonuca on dokuz kedinin davranışını ana-, e, analiz ettikten sonra vardılar. üç. Araştırma çerçevesinde kediler iki gruba ayrıldı ve ikinci gruptan farklı olarak birinci grubun kutularda gizlenmesine imkan tanındı. dört. Aslında insanınkine en çok benzeyen beyin yapılarıyla tüm kediler yeni bir topluluğa uyum sağlamakta zorlanır. Bakın, kutuda saklanmadan falan bahsediyordu. Burada topluma uyum sağlamada insan beynine benzemesinden bahsetti. Dolayısıyla, e, düşüncenin akışı bozuldu. Bu araştırmadan uzaklaştı, farklı bir şey söyledi. Cevap C. dört numaralı cümle düşüncenin akışını bozmaktadır. Bakın dördü kaldırdım. beş ile devam ediyorum. beş. Yaklaşık iki hafta süren araştırmada kedilerin kapalı mekanları tercih etmesinin bir başka sebebinin bedeni gerekli sıcaklıkta tutmak için daha az enerji harcamak olduğu ortaya çıktı diyor. Bakın bir, iki, üç ve beşinci cümleler birbiriyle alakalıyken dördüncü cümle alakasız, anlatımın akışını bozan cümledir. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenildiğinde sıralama aşağıdakilerin hangisi olur? Bakalım. bir. Merakını gidermek için kalkmış sofradan incirlerin toplandığı yeri görmeye gitmek istemiş. bir ile başlayamaz zaten.
iki. Sonunda bir kazanç umudu olmaksızın kendisini bir şeylerin ardına düşüren araştırma tutkusunun gücüne kapılmış. Bu da ilk cümle olamaz. üç. Demokritos, hadi be sen de keyfimi kaçırdın ama ben yine de bal kokusu incirde kendiliğinden varmış gibi nedenini araştıracağım demiş. Bakın üç ile de başlayamaz çünkü bundan önce bir şey yaşanmış olması lazım. Dolayısıyla üç ile başlayanları eledim. dörde geldim. Demokritos sofrasına gelen incirleri yerken bir bal kokusu almış ve hemen o güne dek incirlerinden almadığı bu koku nereden gele-, e, gelebilir diye düşünmüş. Bakın dört ile başlıyorum. Tamam mı? Sonra beşi bir okuyayım. Hizmetçi kadın durumu anlamış ve boşuna zaman kaybetmeyin. İncirleri bal çanağına koymuştum toplarken demiş. Bakalım. Şimdi bu dördüncü cümleden sonra e, bu koku nereden gelebilir diye düşünmüş dedikten sonra biri getirebilirim. Merakını gidermek için kalkmış sofradan incirlerin toplandığı yeri görmeye gitmek istemiş. Getirdim. İncirleri, e, incirlerin toplandığı yeri görmek istemeye gittiği zaman, yani, e, buraya gitmek istemiş. Ardından beşi getireyim. Hizmetçi kadın durumu anlamış. Bakın istediği şeyi anladı hemen. Boşuna zaman kaybetmeyin. İncirleri bal çanağına koymuştum toplarken demiş. Sonra ee, bakalım ne diyor Demokritos, e, Demokritos hizmetçiye. Demokritos, hadi be sen de keyfimi kaçırdın. Ama ben yine de bal kokusu incirde kendiliğinden varmış gibi nedenini araştıracağım demiş olacak. üç ile devam ettim. Ardından sonunda bir kazanç umudu olmaksızın kendisini bir şeylerin ardına düşüren araştırma tutkusunun gücüne kapılmış. Yani bununla da sonuca vardık. Yani dört bir beş üç iki şeklinde devam edeceğiz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Nokta nokta nokta. Hemen bütün müşterileri hep o semtin insanları olduklarından oraya sık sık geldiklerinden birbirlerini tanırlardı. Çoğu da emeklidir. Gün boyunca bir masada oturur, denizi izleyerek sohbet ederlerdi. Bu metnin başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Boğaziçi'nin Anadolu yakasında deniz kıyısı üstünde e, bir çay evi vardı. Olabilir. E, B'ye baktım. Bu nedenle diye başlamış zaten. Hiç okumama gerek yok. Giriş cümlesi olamaz. C'ye baktım. Örneğin diye başlamış. Zaten giriş cümlesi olamaz. Sildim. D de çünkü diye başlamış. Giriş cümlesi olamaz. Bunu da sildim. O zaman cevap A olacak. Şöyle diyebiliriz. Boğaziçi'nin Anadolu yakasında deniz kıyısı üstünde bir çay evi vardı.
Hemen bütün müşterileri, müşterileri hep o semtin insanları olduklarından ve oraya sık sık geldiklerinden birbirlerini tanırlardı. Çoğu da emeklidir. Gün boyunca bir masada oturur, denizi izleyerek sohbet ederlerdi. Gördüğümüz gibi A çok güzel oldu. Bu tarz sorularda deneme yanılma kullanabilirsiniz. Ancak şuna dikkat edin. E, giriş cümlesi olabilecek cümleler var, olamayacak cümleler var. Bu nedenle kısacası örneğin çünkü gibi cümleler, yani başlayan cümleler giriş cümlesi olamaz. Cevabımız A. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde zıtlık işlevli söz varlığına yer verilmiştir? Bakalım. bir. Bazı hayvanlar avcısından kurtulmak ve kendisini korumak için bir uzvunu bırakabilir. Sonra bu uzvun yerine yenisini oluşturabilir. Burada göremedim. iki. Örneğin yengeçler bacaklarını, kertenkeleler kuyruklarını ve deniz yıldızları ise kollarını bırakabilir. Burada da göremiyorum. üç. Deniz yıldızının bunu nasıl yaptığına ve kontrol ettiğine ilişkin oldukça az bilgi vardı. Ancak bakın düşüncenin yönünü değiştiriyor. Yani zıtlaştırıyor. Zıtlık işlevli bir söz varlığı. Ancak yapılan yeni bir çalışmayla kolunu nasıl bıraktığı belirlendi. O zaman cevap C olacak. Deniz yıldızı bir saldırıya karşı, saldırıyla karşı karşıya kaldığında yaşadığı duruma tepki olarak bir hormon salgılıyor. Bu hormon deniz yıldızının tehlikedeki kolunun vücudundan ayrılmasını sağlıyor. Gördüğümüz gibi ancak sözcüğü e, burada zıtlık işlevli söz varlığı olarak kullanılmıştır. Cevap üç numaralı cümle arkadaşlar, Ceyhan. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde özetleme işlevli söz varlığına yer verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. bir. Hepimiz çevremizde olan bitene duygularımızla tepki veririz. Öfke, huzur, umut, korku, kaygı, merak, neşe. iki. Bunlar duygularımızdan bazılarıdır ve her bir duygu bizi belirli şekillerde davranmaya yönlendirir. üç. Düşüncelerimiz duygularımızdan etkilenerek değişebilir, şekillenebilir. Henüz bulamadım. dört. Tıpkı düşüncelerimiz gibi bedenimiz de duygularımızdan etkilenir. Kısacası, bakın kısacası burada özetleme işlevi. Bunun yerine özetle diyebilirim. Bedenimiz her duyguya karşı farklı farklı tepkiler verebilir. O zaman beş numaralı cümlede özetleme işlevi söz varlığına yer verilmiş. Cevap Denizli şıkkı.